Yani ilk buluşma için ilginç bir seçim. Ama biber spreyim yanımda olduğunu hatırlatmam gerek yok herhalde. Doğru yere geldiğimizden emin misin? Ay, Bayağı etkileyici mekan. Başarılı. Sen nereden buldun burayı? Çocukken dedemin burada bir dükkanı vardı. Kaçar kaçağı buraya gelirdim. Hala da dış dünyadan kopmak istediğinde buraya kaçarım. Demek dış dünyadan kopmak istedin. Benimle mi? Bak şu ana kadar çok iyi gidiyordun. O yüzden sakın buraya ilk kez seni getirdim klişesine düşme. Ne oldu? Güzelliğimden donup kaldım mı doğru söylüyorum? Neden bana öyle baktığını söyleyecek misin? Yoksa ben kendi kendime konuşmaya devam edeyim mi? Sendeki beni izliyorum. Havalı hmm. laf. Nasılmış bendeki sen? kaybolmuş. Bir şey aradığının farkında bile değil. Çünkü bulmaktan deli gibi korkuyor. Ne ima ettiğini tam anlayamadım ben. Yani kısaca kayboldum beni bul mu diyorsun? Ben ima sevmem. Yalandan oyundan da hiç hoşlanmam. Hayatımda kimse olmadı diyemem ama buraya kimseyi getirmedim. Niye buradayız onu da bilmiyorum tuhaf bir halde. Servis yapmaya bile gönüllü oldu. Ne servisi? Bizim servisi mi yapacaksın? Kısa bir süre. Sebep? Sizi kimseye emanet edemedim. Yani yeni şoför gelene kadar. Ben Annemlerle gidecektim aslında. Servise binmeyecektim. Kader mi diyorsun? Yani ben de en az senin kadar... ...ne dedim bilmiyorum. Aslı. Ben... İki hafta sonra nişanlanıyorum. İki aile nişanın detaylarını konuşmak için toplandık. Akşam bu yüzden gelemedim. Bunu bana neden en başında söylemedin? İşte yalanı sevmiyorum, oyun sevmiyorum diyorsun. Ya Beni niye getirdin o zaman sen buraya? Ya, da, ne yapmaya çalışıyorsun sen? Yemek teklifi senden gelince aklım gitti. Unuttum. İnsan nişanlanacağını nasıl unutabilir? Akşam yemeğinden haberim yoktu Aslı. Ben nişanlanmak üzere olduğumu unuttum. Unutmak istedim çünkü. Ne bu? Bir ilana aşk mı yoksa bir veda mı? Ortaya karışık bir şey mi? Ne? Hiçbir şey söylemeden ortadan kaybolmak istemedim. Sana bir özür borçluyum. Neden? Benden değil, bence sen o birini gördüğünü unuttun kadının özür dile. Ya da kendinden dile. Çünkü sen bence en çok kendine yalancısın. Gidebilir miyiz artık? Haklısın. Belki de öyleydim. İnsan gerçek duygularıyla yüzleşmek istemiyor bazen. Belli ki senin de görmekten kaçtığın bir şeyler var. Abartmasak mı ya? Altı üstü bir özür yemeyi. Öyle dramatize etmeye gerek yok. Ben de zaten Fransa'ya gidiyorum. Sor bana kabul edildim. O yüzden... ...kip kolmuş şampiyon.